Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sinemanın dünya üzerindeki en kaliteli adresi olan Sinemaco'ya e, hepiniz tekrardan çok çok hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi <clears throat> şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz dört beş bölüm çekmiştik ve onları iptal edip işte ileri bir e, oyunu, ileri bir videoyu almıştım. Biliyorsunuz her şeyi tekrar ettiği için ama ve lakin e, bu bölümde e, final vereceğim arkadaşlar. E, uzatmaya gerek yok çok. Bilim kurgu gününe denk geldi finalimiz. Onun için finallerde şöyle bir hemen e, şeyleri, salonların seanslarını iptal edelim. Anlatacağım her şeyi. Bir çek, son final bölümünde de bütün her şeyi tamamıyla anlatıp e, bitireceğim. Bu arada önce bir film almamız lazım. Bilim kurgu filmi almamız lazım. Bir bakalım neler varmış. E, on beş K var elimizde. Herkesin parasını ödedik. İşçilerimiz iyi durumda. Sıkıntımız yok. Kategori savaş, bilim kurgu, şunu alalım. kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk sekiz yap. Fiyat belirle. Ee, tamam. Niye hemen buraya atlıyorsun ki beni? Ben burada da alacağım. Bilim kurgu başka var mı? Şu var. Aşağıda yok mu ya? Bilim kurgu. Yok herhalde. Nostaljide bir şey var mı? Var. Şunu al. Ee, buna da otuz sekizde. Ee, hemen şuradan bir bakalım yine. Şuradan bir bilim kurgu daha alalım. Hı. O da otuz sekizde. Tamam. Şimdi seanslara gelelim. Bilim kurgularımız full bilim kurgu vereceğiz. Çünkü <clears throat> bilim kurgu günü haliyle bilim kurgu gününde e, paso bilim kurgu filmleri e, olur. Şu olmaz, şu olur gibi. Evet, salon bir iki her daim çalışın abi. Ha, şöyle. Şu olmadı. Bu olmaz. Bir dakika. Şöyle yapalım. Nasıl lan? Bir dakika. Şu, şu, tamam. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şu olmuyor. Şu üçlü oldu mu? Güzel. Salon dört. Gel abi. Full bilim kurgu. Yapıştır gitsin. Evet. Olmuyor. Şöyle. Bunu ya, ama aynı geldi. Şöyle. Şöyle. Tamam.
Ee, yapıştır yapıştır bilim kurgularımızı. Şöyle bilim kurgu, bilim kurgu, bilim kurgu. Evet. Şöyle başlayalım bu sefer. Bilim kurgumuz yapıştır. Şunu koyduk ama bu olmaz. Şimdi yine şey yapacak. Şunu alt. Ya oğlum değil. Şu şunu koy. Heh, yine Lord koy. Çünkü bilim kurgu göre. Yani dokuz salon var. yedi salonda da bilim kurgu vereceğim. iki salona ee, paylaştıracağım. Sen geç. Bir dakika. Beautiful koysak. Buradan koysak. Tamam. Bu, bu da böyle olsun ya. Arada bir gün olsun. Şimdi buna da romantik. Şöyle. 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 Bir tane de şundan koy. Heh. Güzel. Korku. Korkumuz da olsun. Şöyle aksiyonumuz da olsun. Tamam mı? Ondan sonracıma romantiğimiz olsun. Bu şöyle. Bir tane de bundan olsun. Evet. Arabaya da şu mu? Şu mu? Bir dakika. Şöyle koysak iki iki. Yok olmaz. Şundan. Hı. Arabada bundan olsun. Bizden olsun. Şöyle. Ya yok ya o değil. Şu olsun. Heh. Tamam. Arkadaşlar. Hazır buradayız. Bir dakika. Bir açalım. Sinemamızı açalım. Ee, bir film start verelim ki. Şimdi arkadaşlar buradaki olay final olduğu için son bir kez daha anlatacağım ve bitireceğim. Film lisansları burada zaten film oluyorsunuz. Nostalji artı yeni çıkanlar dediği zaman e, açık arttırmaya girip açık arttırmadan film oluyorsunuz. O da özel filmlere geliyor. Yani şurada özel film olarak geçiyor ve özel filmlerde yayınlıyorsunuz. E, fiyatlandırma burada biliyorsunuz zaten kendiniz fiyatlandırma yapıyorsunuz filmlere. Seanslar, seanslara zaten girdik az önce. Yükseltmelerde her şeyi yaptım zaten burada. Her şey hazır. Bir tek ekstra bir kasa daha ekliyorsunuz. Yani kasiyer olarak. Ona da gerek kalmadı. Çünkü zaten yetiştiriyorlar. Sorun yok. Özelleştir. Burada duvar, zemin, tabela ve süsler var. Süsler işte sinemanın içindeki belli yerlere koyuyorsunuz. Zaten her yere koyamıyorsunuz. Duvar, zemin ve tabela zaten geçen oyunda yapmıştık. Haliyle gördünüz onu da. Yani dekorasyon yapıyorsunuz buradan. Özel filmlere baktık. Takvimimiz biliyorsunuz zaten gün aşırı gösteriyor neyin ne olduğunu. Çalışanlar başvuru dediğiniz zaman buradan seçiyorsunuz, işe alıyorsunuz ve e, o da şuraya geliyor. İş gücü üretimine denk geliyor ve burada arkadaşlar yapmanız gereken bir şey var.
Kimi alırsanız alın paranızı iyi kontrol ederek onu maksimum seviyeye getirin. Bu içecek ve işte içecek ve e, popcorn bölümünde, mısır patlaması bölümünde arkadaşlar maksimum seviye yaptığınızda depodaki ürünü kendi alıp koyuyor şeye, e, tezgaha ve orada satıyor. Yoksa siz uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Onun için yani e, şey yapmanız lazım. Onu maksimum seviyeye getirmeniz lazım. Yorumlar bu çalış şey müşterilerin yorumları. Sinema malzeme kalitesi yüksek demiş. Tamam, güzel. Temalar. Burada arkadaşlar temalarda bakın ikinci salonda bunu seçmiştim. Şimdi bakayım geçmiş mi? Ee, bir gün attıktan sonra oluyor bu arada. Her her salona tema verebiliyorsunuz. Duruma göre. Ee, salon yönetimi buradan yükseltiyorsunuz. Salonun şeyini, e, özelliklerini yükseltiyorsunuz. İşte hoparlör sistemi artı koltuk koltukları yükseltebiliyorsunuz. Projektör, projekt, yani projektör işte seviyesini yükseltiyorsunuz. Ee, özel filmler, buradan yeni film oluşturup kendiniz şeyden, e, bilgisayarınızdan video yükleyip, yani buraya video yükleyip ona işte fiyatlandırma, kapak makap neyse koyuyorsunuz ve <laughs> film olarak gösterebiliyorsunuz. Toptancı, burada market alışverişi her türlü şuradan e, birer tane atalım. E, bunlar yani at gitsin. Zaten son şeyi yapacağız. Bu da reklam arkadaşlar. Hemen reklamları da hepsini yapıp size ne işe yaradıklarını göstereceğim. Yani bu arkadaşlar, bizim teknisyen arkadaşlar niye çalışmıyor? Hı. Yani arıza veriyor. Yok, çalışmıyorlar abi. Heh. Şöyle kapatalım. Yanlışlıkla oldu. Oğlum sen niye geldin ya? Heh. Bakın. Burada Sinemaco diye reklam asmış. Havada bir şey var mı? Burada işte bir tane böyle bir e, neydi o? Balon adam mı var? <laughs> O işte dolaşıyor. O böyle gel gel diyor. Bir de havada yayın bir şey olması lazım. Göstermesi lazım. Öyle bir şey gibi dedi sanki ama diğerini göremiyorum. Ne hikmetse. O da, o da görünür herhalde. Bu arada arkadaşlar araba sinemasını açtık. Bunu da açmamışız. Hemen açalım. Göreceksiniz burada. Şimdi açalım hemen bariyeri. Yani ben anlamıyorum. Bu bariyeri ben illa ben mi açmam gerekiyor? Burada bu geliştirdiğiniz zaman bir tane gelişmesi oluyor e, araba sinemasında arkadaşlar. Buradan otomatik bilet alımı koyuyorsunuz. Hiç içeriye birini de koyamıyorsunuz bu arada. Ne hikmetse koyamadım.
Buraya bir adam e, tayin edemedim. Anlam veremediğim bir durum var. Neyse. Bu otomatik biletten zaten alıp geçiyorlar. Siz de uğraşmıyorsunuz. Bu arada araba sinemasında tokatlama olayı var. Söyleyeyim. <laughs> Bildiğiniz gibi araba toka, arabayı tokatlıyorsunuz. <laughs> Arabadaki adam susuyor sonra dizi şey yapıyor. İzliyor işte. Yüksek sesle şey yapıyor. Oğlum, açık. Ne bu? Oğlum sen niye açıksın ya? Aa, bu salak niye açık? Bu niye açık? Bu niye açık duruyor? Neyse, yapacak bir şey yok. Bu güvenlik arkadaşlar. Birinci salonda diyelim birisi olsun. E, işte telefonla konuşan, flash açan ya da korsan e, filmcileri hemen tokatlıyor, çıkarıyor. Bizim yaptığımızın aynısını ama her salona bir tane istiyor arkadaşlar. Bu da çok yani e, maliyetli olmaz aslında da yani gereksiz gibi siz de yapabilirsiniz bu arada. Bugünü bitireceğim arkadaşlar ve final vereceğim. Yani oyunu kısaca anlatmak gerekirse oyun belli bir süre boyunca ee, yani nasıl söyleyeyim, bakın hemen kaç, nerede o? Kaç? Bak bak bak, bir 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 çok güzel. Bak tokatladı. <laughs> Aha tokatladı ilk defa. Evet, bunu da gördük. Çok güzel. Tokatladı, şey yaptı. Oyun şimdi aha, bana iş çıktı. Bana iş çıktı, bana iş çıktı. Neredesin? Hı? Şerefsiz. Oyun arkadaşlar belli bir süre boyunca, yani altı saat, yedi saat, en maksimum on saat oynayabileceğiniz, belki on saatte bile değildir. Ee, çok e, abartıyor da olabilirim ama size bağlı. İşte on saat boyunca, e, on diyelim, on saat boyunca sinema görevlisi ve sinema müdürlüğüne yükselme durumu. Bu tabii yükselme durumu şöyle: siz oyunda yükselmiyorsunuz. Yani aslında sizi yükselten bir şey söylenmiyor. Önce kasiyerlik yapıyorsunuz para gelmesi için. Sonra bu kasiyeri ondan sonra işte çalışanları aldıktan sonra sizin işiniz azalıyor. Ne oluyor? İşte seansları ayarlama, ondan sonra ne derler ona, işte filmleri ayarlama, filmleri satın alma ve buna dönüyor. Müdürlük gibi bir şey oluyor. Deponun malzemelerini alma. Böyle bir duruma dönüyor. Bu da e, tekrara sebep oluyor. Ha, oyun daha da fazla şey yapabilir miydi? Yapabilirdi. Mesela tavandaki e, etrafı, tavanı değiştirebilmeliyiz. İşte bu şu koltukları falan istediğimiz yere koyabilmeliyiz. Oyun salonunda yani oyun oynanacak işte bu cihazları, ondan sonra sakız e, cihazlarını falan hepsini kendimiz tasarlayıp koyabiliriz. E, şu aralar mesela, buraları da mesela kendimiz, mesela W C tarafı, lavabo tarafı mesela, bunları hiç elleyemiyoruz. Burayı da mesela geliştirmeliyiz. Buraya mesela tavana asma tavandır, bilmem nedir, dekorasyondur, bunlar olabilir. Evet. Hemen bir tokat daha gelecek.
İşte ee, salon çeşitliliği, işte üç D'si, cardu curdu bunları ayarlama ol-, olması lazım. Tam tamına net bir simülatör değil aslında baktığınız zaman. Belli şeyler, e, eksik olabilir ama, e, işte oyunun gigabyte'ı ondan sonra fiyatına göre çok çok normal bir, e, oyun. Yani güzel oyun, kötü oyun değil. Tek başınıza girip böyle vakit geçirmek istiyorsanız, işte sinema başında sinema yöneticisi yapmak istiyorsanız bu gayet güzel bir oyun. Yani bu ikinci salona ben tema verdim. Bu tema buraya niye olmadı? Ben anlamış değilim ama neyse, yapacak bir şey yok. Verdiğime de eminim. O kadar da para verdik. Olmadı. Başka bir şey var mı burada yapacağımız özelleştirmede? Yok, en son bu kalmış da buna da gerek yok yani. Boşu boşuna. Ve ya hadi onu da yapayım. Ver abi. Heh. Hemen ona bir işçi de ayarlayalım. Kasiyer var mı? İnşallah vardır. Al abi kasiyer. Hemen sizin karşınızda onu da maksimum seviyeye de getirelim. Bakın buradan maksimum seviyeye getirdik. yirmi bir K var. Üf, şöyle ki nerede o? Şuydu değil mi? Salon yönetimi. Yap abi, yap abi. Bak, kendi gözünüzde yapıyorum burada. Evet. Para önemli değil. Zaten bayağı var. Ee, zaten final vereceğiz. Sıkıntı da yok. Ama yetmeyecek gibi. Vallahi yetmeyecek. Harbi yetmedi. Yetmedi. Olsun. Zaten şey vereceğiz. E, final veriyoruz arkadaşlar. Bu bölümü bitirip tamamen kapatacağım zaten. Aa, bir dakika, araç için mi vardı o? Bir bakayım. Araç için var mıydı orada ya? Yoktu herhalde. Salon, salon, salon dokuz tane. Araç için yok. Araç, araç için, e, geliştirme, araç şey, araç sineması için geliştirme yok arkadaşlar. Yani, e, öyle yapılmış. Bu biliyorsunuz online kendiniz alıyorsunuz. E, kendi, e, ne derler ona? Oha bu ne? Bana başka filmi bilet sattın ne ya? Böyle bug'ları da var. Bug'la bug'a da giriyor bazen bunlar. Yapacak bir şey yok. Yani kendiniz alabiliyorsunuz. Burası buradan. Ee, burası da araç. Bakın görüyor musunuz? Gelmiş araçlar. Bu araçlar gelmiş. Güzel. Bakalım. O, tamam. Ablamız gelmiş. Güzel. Burada kaç tane? Bu ailecek gelmişler. Tamam. Bunlar iki Hanzo gelmiş. Bu tek başına gelmiş. Amcam ne içsin ya? Ya arkadaş bıktım şu şeyden ya. Dur bakalım. Nerede? Oha nerede lan? Ha, burada birisi.
Siktir git. Müşteri. Nerede oğlum? Ya bir sürü şey geliyor. Ben anlamıyorum. Nerede oğlum? Oğlum bu kadar nedir ya tokatlıncı? Ne kadar şerefsiz bir şey. Iıı. Amına koduklarım, tövbe tövbe ya. İlla bak halen daha. Oğlum yedi lan üst üste gel ya. Abi siktir gidin, şurada bir oyun anlatmaya çalışıyoruz. Bir şey yapmaya çalışıyoruz ya. Allah Allah. Araba sinemamız burada. Bariyeri açıyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan kendiniz de e, satış yapabiliyorsunuz. E, ara buradan açıyorsunuz, geliyorsunuz. Buraya da otomatik bir tane bilet sistemi koyuyorsunuz. Buraya hiç ellemiyorsunuz arkadaşlar. En, en baba gelip bariyeri açıyorsunuz ya da kapatıyorsunuz, oluyor bitiyor. Oyun dediğim gibi belli bir saat, yani beş saat, altı saat, bir on saate yakın. Hani tabii kendinizi bağlı. E, oynamak için güzel bir oyun, güzel bir simülatör oyunu. E, tavsiye ederim. Benim hoşuma gitti. Yani dediğim gibi en az bir on bölümü, on beş bölümü böyle bulabilirdi. Çünkü iki gün iki gün üzerine gittim. Bu birazcık tabii ki haliyle, e, bölüm sayısını uzattı ama dedim ki hani baktım dört tane beş tane bölüm böyle aynı tekrar ediyor kendini. Ben de dedim ki hiç dedim gerek yok. Tekrarları boş boşuna izletmenin anlamı yok. İlerlemiş bir şekilde at, atayım videoyu ve orada görürsünüz neyin ne olduğunu. O sonuç bu işte arkadaşlar. Yani sonuç bu. Mesela gelişmiş sinemanın şeyi bu oluyor. Bak hoparlör sistemi bu. Perdesi bu oluyor. En son böyle kocaman bir, eee, şey geliyor buraya. Sinema sistemi geliyor. Bakın görüyorsunuz. Ya benim olduğum salonda bir de na pezevenk ya. Bir de gelmişsin daha başlamadan film. Allah'ım ya Rabbim. Benim olduğum yerde yapıyor ya bir de. Saygısız pezevenk. Gel. Bak bak bak. Allah aşkına. Korsan pezevenk. Korsancı pezevenk seni. Nerede başka? Ha üç. Devam. İki tane, iki tane bak. İki tane bak. Saygısız köpekler. İnsanlara bir saygınız yok. Allah Allah. Nerede? Bu mu? Halen daha ya. Bugün çok tokatçı geldi ya. Bu nedir ya? Bak. Yaşından başından utan pezevenk. Yaşından başından utan. Ya Nerede oğlum? Burası. Kırmızı yaptığım için yanlış kişiyi tokatladım. Hayır. Yapacak bir şey yok. Bak. Şerefsiz. Yanlış kişiyi tokatlardı. Sen yanlış kişi ama <laughs> Bakalım araç. Evet. Burada da bilim kurgumuz oynuyor. Bilim kurgu günü. Tabii bilim kurgu gününde fiyatları yükseltebilirsiniz. Daha fazla fiyat çekebilirsiniz ama bazıları şikayetçi oluyor. Buranın sineması bitti. Çok ilginç. Erken değil mi ya? Dediğim gibi arkadaşlar, yani sekiz saat on saatlik güzel bir oyun. Ee, otomatımız var. Otomatı da kendiniz dolduruyorsunuz. Geldi, otomatik geliyor. Fiyat değiştiremiyorsunuz. Ben öyle biliyorum. Fiyat değiştirilmiyor diye biliyorum. Şu arkadaki saçma şekilde bilgisayarı da gördüğü için biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz bununla ilgili. Yani e, güzel oyun, e, kötü oyun değil. E, ben, ben beğendim. E, yani simülatör oyunlarında ilk defa tek başıma e, böyle bir sinema şeyi oynadım. Simülatör oyunu oynadım. Gayet güzel, hoş bir e, oyun olmuş. Yalnız biraz daha böyle şey olabilirmiş. E, ne derler ona? Fazla bir e, ayrıntıya girilebilirmiş bir tık daha. Yani mesela işte e, dekorasyon konusunda tamamen e, tam yetki olabilirmiş. Evet, günümüz bitti. İşte dekorasyon konusunda tam yetki olabilir. Ondan sonra üç D'si bilmem nesi, filmleri geliştirme, kaliteyi geliştirme daha etkili, daha farklı olabilirmiş. Mesela dekorasyonda çok az şey gördüm. Daha farklı dekorasyonlar, e, fazla dekorasyon da koyulabilirmiş. Yani belli şeyler daha eklenip işte e, olabilirmiş. Misal <laughs> en basiti. Mesela burada biz popcorn e, yeri koyduk. E, işte ne derler ona? İçecek yeri koyduk. Dışarıdan içecek getirenleri tutan ya da e, onları tespit eden <laughs> belli kişiler şuraya böyle e, ne derler ona e, buraya bir işte geçiş biletli böyle bileti gösterip geçeceğin bir yer olup oradan geçerken işte yakalamak, onları da işte suçüstü yakalamak tarzında şeyler de olabilirmiş. Ya falan filan aklınıza ne gelirse bir sürü şey gelebilir aklınıza. Yani e, bir tık daha böyle geliştirilmiş olabilir ama bu haliyle de gayet güzel arkadaşlar. Yani bugüne de son verip bitireceğim. Final verdik, verdik zaten. Bu son son bölümdü. Ee, burada yine arabalar kalmış bittiği halde. Tabii günü bitirince gidiyorlar. Kendileri gitmiyor. Öyle bir <laughs> saçmalık da var ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu videoyu ve bu videonun serisini izle-, izleyen bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizin, e, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.